Kasas suresinin sonlarında Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Karun'dan bahseder, ismini de vererek. Karun Musa'nın kavmindendi ve onun hazinelerinin anahtarlarını usbe diye adlandırılan, yani on kişiden az olmayan bir topluluk zor taşırdı buyuruyor. Karun kendisine Allah'ın sana ihsan ettiği gibi, Allah'ın sana ikram ettiği gibi sen de ihsan et, sen de ikram et denildiği zaman innema utituhu ala ilmin indi. Bu bana benim bir ilmim, benim çalışmam, benim becerim, benim bilgim sayesinde verildi şeklinde cevap vermişti. Yani bugünün tabiriyle ben çalıştım, ben kazandım. Kim bana karışabilir şeklinde karşılık vermişti. Şimdi bir atasözümüzde şöyledir. Mevla bir kimseye vermek dilerse el getirir, yel getirir, sel getirir. Mevla bir kimseden almak dilerse el götürür, sel götürür, yel götürür. Karun verenin Allah olduğunu unutmuştu. Karun bir beyin damarlarından bir tanesi çatlasa tutan elinin tutamayacağını, gören gözünün görmez hale geleceğini unutmuştu. Zerreden küreye her şeyin yaratıcısının, sahibinin Allah olduğunu unutmuştu. Ben demeye, ben çalıştım, ben kazandım demeye başlamıştı ve bu onun helaki olmuştu. Böyle demeye devam ederken bir defasında hazinelerinin sayımıyla, dökümüyle meşgulken saraylarıyla, çalışanlarıyla beraber yerin dibine batıverdi. Bugün Karun'dan bize kalan sadece kötü yadıdır. Karun gibi hazineleri var ama bir faydası görmedi şeklindeki deyişlerdir. Onun için neyimiz varsa Allah'ındır ve Allah için kullan, kullanılmalıdır. Cenab-ı Hak her verdiğini onun yolunda kullanabilmeyi nasip etsin bize.